Yardım aldığını biliyoruz Lex. Şimdi bana gizemli dostundan bahset. Ve birkaç kırık kemikle kurtul. Onu vurabildin mi?
Hız şeytanı.
Gerçekten buraya kadar koşuşturup nefes harcamanızın nedeni bu terli LexCorp zırhı mıydı yani? Adamım. <laughs> Cehenneme gitmiş olduğunuz zaman zaten... Ciddi misin? Neden bana kurşunlarını postalamıyorsun? Ne yani? Sırf bira paranızı ödesin diye mi onu istiyorsunuz? Hayır, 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 hayır. Görüyorsunuz, Brainiac'ın Luthor'a ihtiyacı var ve... O ne var biliyor musunuz? Bir dakika bekleyin. Merhaba Brainiac. Şu an mı oluyor? <laughs> Harika. Luthor olabilecek en kısa sürede sende. Haberler iyi. Luthor'u istiyorsanız tüm yapmanız gereken gelip almak. O merhaba uykucu. Seninle yarım kalmış bir işimiz var. Oo. Kahve. Bu sefer uyanık kalmanı istiyorum. Bilirsin, işkence için. <laughs> Bu bayağı berbattı.
Tamam, işimiz bitti.
Gerçekten buradan yürüyüp gitmene ve bu tiplere tüm bildiklerini anlatmana izin vereceğimi mi sanıyorsun? <laughs> Bizi durdurabileceklerini mi sanıyorsun?
Hayır. Ben yaparım.
Hah, şuna bir bakar mısınız? Bir kalbi varmış. Yakala! Ne olacağını sanıyordunuz? Hücrelerinizden sürünerek çıkıp bir hamle yapıp günü kurtaracağınızı mı? Acınası. <laughs> Pekala Bumerang. Gerçek bir kahramanın ne yapabileceğini görmek mi istiyorsun? Sana göstereceğim. <laughs> Yapamazsın. Brainiac dünyayı yeni koluya dönüştürecek. Tabii herkesi öldürmemiz gerek. Erkek, kadın ve çocuk. Hatta köpekler. Puh. <clears throat> Bizi öldürmek zorundasın Diana. Dünyayı kurtarmak için ölmeliyiz. Ne haber Metropolis? Canlı yayında idamları sever misiniz? O zaman sakın kapatmayın. Yoksa o parmaklarınızı kırarım.